Videoya geçmeden önce A W P Phobos Factory New çekilişimizden bahsetmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Üstümdeki stickerları görebilirsiniz. Toplamda yüz otuz yüz kırk lira yapıyor bu stickerlar. Çekilişin linki açıklama kısmında. Gerekenlerin hepsini tamamladıktan sonra göndere tıklıyorsunuz ve çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Hemen videoya geçelim. Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar, ben Thetis.
Луна не знает пути, но летит, но летит к этим звездам.
Arkadaşlar bugün sizlere hemen kısa bir videoyla iki üç dakikalık bir video çekmeye çalışacağım. Hızlı bir şekilde konuşuyorum, evet farkında olabilirim. Farkındayım da. Ee, arkadaşlar hemen sitelere şu şekilde, biri C S G O Polygon, birisi de easy skins nokta com arkadaşlar. Ee, sizlere bir günde beş altı tane item çekmeyi göstereceğim. on tane bile item çekebilirsiniz. O kadar rahat söylüyorum sizlere. Özellikle C S G O Polygon'dan arkadaşlar. Ee, öncelikle siteye girdikten sonra Redeem Code kısmına Thetis çift sıfır kodunu yazıp aktif promo kod diyoruz ve buradan ben robot değilim seçeneğini seçiyoruz arkadaşlar. beş yüz coins'imiz balansımıza eklenmiş oluyor. Ee, ardından arkadaşlar ruleti, evet, çok iyi oynayan arkadaşlar olabilir ama burayı bir yarım saat izledikten sonra oynamalarını tercih ediyorum. Arkadaşlar buraya dice kısmına geliyoruz. on, normalde on yazıyorduk. Artık on bir yazıyoruz. Burada elli yazıyor. Buraya elli nokta otuz sekiz yapıyoruz. Bakın buraya el, burayı değil arkadaşlar. Özellikle bakın dikkat edin. İzleyicilerden vardı yapanlar. Bakın. Ee, bu arada klavyenin yön tuşlarıyla yapabilirsiniz. A, A veya D ile de yapabiliyorsunuz. Bakın burası kırk dokuz nokta altmış iki, burası elli nokta, evet. Allah kahretmesin. Ee, şöyle bozduk ama burası elli nokta otuz sekiz, burası kırk dokuz nokta altmış iki oluyor. Tam iki katı yani. Bakın yoksa bu şekilde görüyorsunuz bir doksan dokuz katı ya da işte iki otuz sekiz minimum olan. Sonra balas, e, Palace bet yapıyoruz arkadaşlar. Kaybedersek iki katı, kaybedersek iki katı, kaybedersek seksen sekize girmiyoruz. Tekrardan on bire düşürüyoruz. Ee, ardından Palace bet, Palace bet falan yaparak buradan çok kolay bir şekilde katlayabiliyoruz. Ee, ama minimum oynama on bir bin beş yüz coin. Bunu nereden bakacağız diyecek olursanız da buradan arkadaşlar, e, Bet History Roulette'e giriyoruz. Değişmiş. Eskiden bu şekilde değildi. Şimdi nasıl bulacağız arkadaşlar bunu? Bet History Dice'a girelim madem. Allah kahretmesin. Evet, bunu nereden bakacağız be? Yani şey yapabilirsiniz ya. Şimdi chat'i kullanmak için normalde elli bin şey yapmanız gerekiyor. Dur, Türk chat'e girek de ban yemek. Mesela chat'i kullanabiliyorum ben şu anda. Minimum elli bin coin oynamanız gerekiyor. Buradan bakabilirsiniz yani on bir bin beş yüzü geçtiği zaman o coin burada yazacak sayaç. Ee, o şekilde çekebilirsiniz arkadaşlar. Withdraw'a geliyorsunuz hemen. P iki ve Withdraw kısmından çekebiliyorsunuz. Şu anda az item var. Burada bir günde yaklaşık, e, dokuz on bin tane eşya satılıp alınıyor falan. Ee, buradan yapabilirsiniz. Easy Skins'e gelelim hemen. Easy Skins'te de arkadaşlar Free Coins kısmına geliyoruz. Buradan günlük bedava on coins alabiliyoruz. İsmimizin sonuna galiba easy skins nokta com eklemek gerekiyor. Ee, onlara bakabilirsiniz siteye girdikten sonra. Linkleri bu arada her şeyin açıklamada, hepsinin, her sitenin.
Burada herhangi bir e, promosyon kodu yok arkadaşlar. Bazen sohbet kısmından promosyon kodları geliyor. Çok nadir yani, bayağı e, incelemeniz lazım, beklemeniz lazım falan. Şimdi ben buradan bir günde yüz coin oynamanız gerekiyor bu arada, onu da söyleyeyim. yüz coin oynadıktan sonra depositsiz bir şekilde çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, şu anda ben aslında çekebiliyorum ama acaba risk alıp, neyse biz size de göstereyim en azından sitenin gerçek olduğunu. Bu arada inanın, bu arada e, arkadaşlar şu kırmızı olanlar takas banı olan itemler oluyor. Bunları çekemeyebiliyorsunuz. Sadece mevcut eşyaları göster yaparak buradan yeşil olanlar çıkıyor. Ee, mesela buradan hemen şöyle neyi çekelim? Mesela M P yedi yok bende. M P yedinin skinini çekelim abi hemen. Satın al dedim. Satın al. Ee, open. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi, şimdi yatır mı eşya bırakma. Yatır. Evet, çıktı. <laughs> yüz jetonun çekilmesi için bir günde yüz jeton oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi ben sizler için yine oynayayım. Ya amacınız ne yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar burada? Ee, on gün boyunca Free Coins'ten toplayacaksınız. yüz olacak ya, onu katlamaya çalışacaksınız. Hem yüz oynamış olacaksınız mesela. O şekilde katlamaya çalışacaksınız. Evet, video biraz uzayacak. Belki buraları hızlandırırım, bilmiyorum. Evet, yirmi kırmızı yapalım. Mesela. Evet, siyah diyen baya fazla. Abi arda arda zaten baya siyah gelmiş. Umarım kırmızı gelir. Videoda da hemen batmak istemiyorum. Herkes de zaten geçen gün sekiz buçuk dolar fena battım. Allah kahretsin, bak yine aklıma geldi. Onun videosu da yakın bir zamanda gelir. Tabi buraya kadar video izleyen varsa. Buraya kadar video izleyen varsa Memduh adam değildir yazsın yorumlara. Çekilişe de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Burada da temiz bir şekilde kaybettikten sonra videomuzun <laughs> sonuna geldik. Free Coins'ten dediğim gibi e, ben şu anda sizi göstermek için oynadım arkadaşlar. Buradan Crash oynayabilirsiniz. Double Game. Buradan Quick Game'ler oynayabilirsiniz. Başka insanlarla birlikte e, jackpot gibi düşünün. Burası direkt jackpot zaten. Burada da şey var. Bunu güzel oynayanlar oluyor. Belki sizin de aranızda vardır. Oynayabilirsiniz arkadaşlar. Market kısmından satın alabilirsiniz. Para doldurdan buradan depozit atabilirsiniz. Daha da diyeceğim bir şey kalmadı. Çekilişimiz var. Çekilişe katılmayı unutmayın. Ee, bir tane A W P çekilişi arkadaşlar. Üstünde yüz kırk liralık sticker var. Ona göre kaçırmayın derim. Hepinize bol şans diliyorum. İyi günler, iyi katlamalar.